Vezir D6, E5 alır. Vezir E5 konumundan F6 konumuna. Piyon B4, C3 alır.
Bir piyon gerideyiz, bakalım ne yapacağız bilgisayara karşı.
Kale F8 konumundan C8 konumuna. Kale C8 konumundan C4 konumuna. Kale A8 konumundan C8 konumuna.
3 taşla basıyor. 2 taşla müdafaa ediyoruz. Şöyle savunalım bakalım.
Piyon A6 konumundan A5 konumuna.
Çanakkale geçilmeze başladık.
Vezir F6 konumundan G6 konumuna.
Herhalde şunu hesaplıyor. Bir piyon öndeyim zaten. Pinti hesabıyla. Vezirler kırışılırsa kale iki kale çiftine kale çifti kalıyor. Avantajı olan taraf Mümkün mertebe taş değişimine giderek oyun sonunda piyon avantajını kullanarak <clears throat> 1-0 olsun benim olsun mantığıyla düşünüyor. Zaten bu 1-0'larla düşünüyor bilgisayar. Birlerle sıfırlarla düşünüyor. Ne yapacağız şimdi? Taş değişirsek onun istediği varyanta girmiş oluyoruz. Vezirleri değişirsek. Kaçarsak bu defa şuraya kaçarsak. Benim satrançta en çok uğraştığım hesap türü nereye kaçabilirim? <laughs> Şimdi kendimi daha iyi tanımaya başlıyorum satranç oynarken. Benim aklım daha ziyade o şekilde mantık yürütüyor. En kötü durumda nereye kaçabilirim? <laughs> Mat olmamak için kaçabileceğim yerler nereleridir? Kayba uğramamak için nereye kaçmalıyım? Genellikle benim aklım o şekilde çalışıyor. Şimdi ama aklımı da pek yormak istemiyorum. Gecenin bu saatinde, şimdi saat 12'yi de geçti. Onu düşünemem. O yüzden değişerek meseleyi yalın tutmaya gayret edeceğim.
Piyon H7, G6 alır.
Şimdi bir piyon önde olması otomatik kazanç manasına gelmez. Çünkü öyle durumlar var ki oyun sonunda bir şeyler yapılarak piyon eksiğine rağmen bazı durumlarda beraberliği sağlamak hatta pek çok durumda mümkün oluyor. <clears throat> Şimdi şuraya tabii yüklenecek. Onu ben görüyorum. Şimdi şu açmazı yüklenecek orada. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü açmazda olduğu için şimdi bu kaleye çift basmış olacak. Bu açmazda. Bunu değişemeyiz. Müdafaa da edemeyeceğiz. Yerle kazanacak ama ben şöyle şahla yaklaşayım belki şahla müdafaa ederiz.
Piyon D5 konumundan D4 konumuna.
Şuraya gelirsek çatal var şuradan. Ya olabilir yani. Şimdi oraya gelemem. Şöyle yaklaşalım bari biraz şu <laughs> olay yerine doğru şahı yaklaştırıyorum.
Piyon A5 konumundan A4 konumuna.
Sıkıştırıp duruyor. Şimdi bu buradan oynayacak mecburen. Nereye oynayacağız? Şöyle oynayalım bari. 7. sıra. 7. sıraya kaleyi attık.
Piyon D4 konumundan D3 konumuna.
Bir piyon daha aldı.
Kale C4, C3 alır.
Şöyle hava deliği açalım şurada.
Kale C8 konumundan D8 konumuna.
<clears throat> Kaleyi geçer piyonun arkasına konumlandırdı. Ve aslında iki taşla koruyarak yapılması gereken Nimzowitsch'in prensibiydi galiba. Yoğun koruma. Bu piyonu yoğun koruyor. Şimdi 1, 2, 3, 4 piyonum var benim. Onun bilgisayarın, yani bilgisayarla oynuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 piyonu, 2 piyon. Yani normal şartlarda ezip geçmesi lazım oyun sonunda da. Ben <laughs> bir mucize şimdi şu anda güveniyorum. Bir mucize olacak, kurtaracak beni. Öyle bir şey olabilir mi? Elektrikler kesilse bile netice itibariyle şu anda buradaki sistem biraz daha %78 pili dolu bunun. Elektrikler kesilse bile ben şu anda herhalde durumdan kurtulamam. Ama oynayalım. Şimdi zaten <clears throat> benim bu Art TV'deki satranç bahsini başlatmamın bir vesilesi oldu bu oyun. Öyle patladanak giriş yapmayı sevmiyorum ama böyle patladanak bir giriş oldu. Birazcık doğaçlama oldu. Daha önce biliyorsunuz Harry Golombek'in, büyük usta Harry Golombek'in İngilizce bir kitabını Türkçe'ye çevirmiştim. Yayınlamıştım bu çeviriyi ve yorumlamıştım. Satrancın tarihçesiyle ilgili. Şimdi biraz da satrancın oyunu veya uygulaması ile ilgili bir sunum yapayım dedim. Bu bilgisayarın kendi dahili programlarında yüklü bir satranç programını açtım. Tabii böyle yaparken de aslında yenileceğimi bile bile büyük bir ihtimalle, çünkü bunların şu anda oyun kuvveti bizim gibi oyuncuların kuvvetini çok aştı şu anda. Ama netice itibariyle belki bilmeyenlere ve az bilenlere satrancı biraz anlatmak amacıyla bunu açtım. Şimdi bu zor durumda nasıl savunacağız? Şimdi ben şunu biliyorum. Bu durum böyle bir bilgisayarın kuvvetine karşı savunulamaz. Yani bunu savunmak mümkün değil. Ama umutsuzca bir savunma olsa bile şimdi ben başladığım partiyi bitirme hevesiyle devam edeceğim. Normalde böyle durumlarda durum biraz daha sarpa sardığında bir taraf çekilir. Şöyle oynayalım bakalım.
Kale C3, A3 alır.
Bir piyon daha aldı. Şimdi böyle durumlarda aslında piyon geride olmanın, yani bir iki piyon geride olmanın tabii bir dezavantajı var ama esas önemli mesele aktif bir plan ve inisiyatif sahibi olmamaktır. Şimdi aktif bir plan ve inisiyatif olduğunda bir ümit vardır orada. Materyaldeki noksana rağmen bir şeyler çıkabilir. Mesela mat imkanları vardır. Mat zorlanır veya başka bir şeye zorlanır. Burada öyle bir şey de yok. Yani burada öyle bir aktif plan da yok. Dolayısıyla ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Şöyle boş hamleler yapacağım.
Kale A3 konumundan A1 konumuna. Şah.
Ona gerek kalmayacak zaten. Şimdi kaçamıyor bir yere. Şah buradan kaleyi perdeleme hamlesiyle çekecek ve mat edecek.
Kale A1, B1 alır. Şahmat.
Evet. Şahmat olduk. Ama yine de bilgisayara karşı iyi dayandık yani. Şimdi şu hamlelere bir bakalım. Kaç hamlede yapmışız? Evet. Burada 35 hamle, 35. hamleye kadar gelmişiz. Ben bazen yenilgiyi kategorik olarak kabul ederek şimdi şerefli mağlubiyetler devri vardı ya bir ara futbolda. Satrançta da hani <laughs> bilgisayara karşı şerefli mağlubiyetler anlayışını başlatmıştım. Tamam, eninde sonunda kazanacak, yenileceğim. Ama hiç değilse mümkün olduğu kadar uzun süren bir savunmayı ve dayanmayı icra edeyim diye bazen de kendi performansımı şöyle değerlendiriyordum. İşte 35 hamle dayandım, 55 hamle dayandım, 75 hamle dayandım ve bu performansları arttırmaya çalışıyordum. Şimdi tabii aslında normalde 35 hamleden çok dayanırım da gecenin bu vaktinde benim de pek kafam işlemiyor. Yoksa o piyonu da yani öyle beleşten verdim ona. Yoksa onu vermeyebilirdim. Neyse. Devam edeceğiz inşallah bu konuya.